Burada Allah Resulü sallallahu, yani Allah'ı bırakıp da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan yardım dileyenler, yani ya Resulullah bana yardım et. Bu adam müşriktir diyor. Tabii ki burada tafsilat lazım. Mesela bir kişi namaz kıldığı halde gidip ya, ya Resulullah bana yardım et derse bu adam müşrik mi olur? Yapmış olduğu fiil şirktir ama kendisi kafir olur mu? Tafsilat lazım. Bu adama gidip anlatılması gerekiyor. Bu adam cahildir. Değil mi? Şartlar var, engeller var. Bunları kaldıracaksın. Şartlar var. Bu adam cahil olabilir. Tevil etmiş olabilir. Taklit etmiş olabilir. İkametül hücce kendisine e, ulaşmamış olabilir. Git anlat kendisine. Bak bu şirktir. Bak Allah böyle diyor. Bak Resul böyle diyor. Olmaz, sen yaptığın doğru değil. De. Ama bütün bunları demeden etmeden gidip vay sen kafirsin, sen nasıl böyle dersin dersen, ulan der senin gibi davetçi bunu diyorsa lan kafir de sensin, müşrik de sensin, alıp bıçağı saplar gümbürtüye gidersin. Ne kazandık? Ne elde ettik? <laughs> Amaç insanları tekfir etmek değil. Amaç insanları kurtarmaktır. Hakka çağırmaktır. Şu an birçok kişi bu iki ayeti alıp وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ kılıç sallar gibi tekfir ediyorlar. Ve bu en büyük yanlıştır. Beni tekfir ettiler. Bana diyorlar ki sen kafirsin. Niçin? Gidip Erdoğan'a oy verdiğin için. Ya ben gidip Erdoğan'a oy verdim mesela yani. E bu adam yani ben Müslümanlara faydalı olacak diye ben gittim verdim. Benim oyum şeriattan üstündür mü dedim. Allah'ın emir ve yasaklarından üstün müdür dedim. Hayır. Öyle bir bir avanak, öyle bir aptal insan da bulamazsın sadece zaten. Sen demokrasiye evet dedin, sen kafirsin diye beni tekfir ettiler maalesef. Yani onlar kafir demekle ben kafir mi oldum? Ben la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye olan bir kişiyim. Ben müminim, ben Müslümanım elhamdülillah. İstedikleri kadar böyle deseler. Dolayısıyla kardeşlerim, ilim cahillerin eline, ilim cahillerin eline kaldıysa olacağı bu. Kişi bir oy kullanmakla kafir olunuyorsa o zaman Müslüman kalmadı. İnanın sırf işte AK Parti oy verdiğim için ay kafir diyor. Sen demokrasiye evet diyorsun, sen kafirsin. Ya ben diyorum la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorum. Yok diyor. La ilahe illallah. Cahildir bunlar, cahildir. Onlar tekfir etseler beni bile ben onları tekfir etmem. Ben der ki bunlar cahildir. Allah onları affetsin. Yakulu sallallahu aleyhi ve sellem men kâle li ahihi ya kafir fekad bâ'e bihim ahaduhuma. Her kim Müslüman kardeşine ey kafir derse o söz döner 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 döner. Eğer o kişi kafir değilse kendisi kafir olur. Bu.
Kardeşler duralım. kırk dakika küsur oldu Allah alem. Yarın yine burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi riyadan, beladan, kazadan, şikaktan, tembellikten, acizlikten, küfre düşmekten, küfre uğramaktan bizleri koru ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Halis olmayan amelden, gelecek fitnelerden koru bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere hakkı hak, batılı batıl olarak göster. Dinine severek hizmet, hizmet etmeyi ve hakkıyla Yüce Allah'a teslim olmayı bizleri müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Bu vatanı bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Allah rızası için harp etmiş askerlerimize rahmet eyle. Yurdumuzu her çeşit düşmandan koru ya Rabbi. Ya Rabbi vatan, vatanımızı düşman çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizi vatansız bırakma Allah'ım. Vatanımızı da bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi askerlerimize yurt savunmasında vatanımızı korumada güç ve kuvvet nasip eyle. Karada, havada, denizde, her yerde, her yerde yardımını esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi bize emanet bıraktın. Bu vatan topraklarımızı düşmanın çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizi kendinden başka kimseye muhtaç etme Allah'ım. Yeryüzünde Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin, Ebrehelerin, Nemrutların zihniyetinden bizleri koru ya Rabbi. Bunlar tarihin hiçbir devrinde eksik olmadılar. Bugünkü Ebu Cehillerin, bugünkü Ebu Leheb'lerin, bugünkü Firavunların zihniyetlerinden bizleri koru ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi rahmetinden mahrum bırakma. Bizi her türlü fitneden, kötülüklerden bizleri koru ya Rabbi. Bizi kendinden başka kimseye muhtaç etme ya Rabbi. İmanlı bir şekilde ahirete göç etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Mekanlarımızı cennet eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirette bizlere şefaat eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yarın inşallah aynı saatte kaldığımız yerden devam ederiz. Vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed. Kardeşler bunu da